Herkese merhaba. Bugün sizin için İslam düşünce tarihinde gerçekten çok özel bir yere sahip bir ismi, İmam Maturidi'yi ve onun temel eserini, yani Kitâbü't-Tevhîd'i mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynak Bekir Topaloğlu'nun açıklamalı tercümesi. Buradaki amacımız Maturidi'nin Tanrı anlayışını, bilgiye yaklaşımını, inançla ilgili temel fikirlerini, özellikle de akla verdiği o dikkat çekici önemi sizin için netleştirmek. Biliyorsunuz Maturidi'nin düşünceleri hani bu coğrafyadaki inanç yapısını derinden şekillendirmiş isimlerden. Gelin bu düşünce dünyasına birlikte bir bakalım.
Evet, kesinlikle öyle. İmam Maturidi 9. ve 10. yüzyıllar, yani bugünkü Özbekistan, Semerkant civarı, Maveraünnehir dediğimiz bölge. Düşünün o dönemi, etrafta farklı felsefi akımlar var, çeşitli dini yorumlar, tartışmalar. Tam bir entelektüel hareketlilik. İşte Maturidi tam da bu ortamda akılla vahiy arasında, yani mantıkla kutsal metinler arasında sağlam, dengeli bir köprü kurma çabasıyla öne çıkıyor. Kitab-ı Tevhid'de işte bu çabanın, bu dengeli yaklaşımın en net, en güçlü ifadesi aslında. Bugün sizinle bu eserdeki temel argümanları ve Maturidi'nin düşünce dünyamıza bıraktığı izleri konuşacağız.
Harika. O zaman en temelden, yani bilginin kaynağından başlayalım mı? Bilgiye nasıl ulaşıyoruz? Özellikle hani duyularımızla doğrudan kavrayamadığımız Tanrı gibi bir varlık hakkında nasıl emin olabiliriz? Maturidi bu konuda ne diyor? Bu sanki bütün sistemin kilidi gibi değil mi?
Aynen öyle, bu çok temel bir başlangıç noktası. Maturidi, güvenilir bilginin kaynaklarını çok net bir şekilde üçe ayırıyor. Bu onun bilgi felsefesinin, yani epistemolojisinin omurgası adeta. Birincisi sağlam duyular diyor. Yani havası selime. İşte hepimizin kullandığı görme, işitme, dokunma, tatma gibi duyularımızdan gelen doğrudan veriler. Bir şeyin sıcak olduğunu hissetmek, rengini görmek gibi basit şeyler. Maturidi diyor ki, bu temel bilgiyi inkar ederseniz, yani duyularınıza güvenmezseniz, gerçeklikle bağınız kopar. Bu da sizi sofistliğe, yani anlamsız kuşkuculuğa, safsataya götürür.
Anladım, yani duyular temel başlangıç noktası.
Evet, ikincisi doğru haber, yani haberi sadık. Bunun da iki önemli türü var. Birincisi, peygamberlerin getirdiği haber, yani haberi Resul. Bu vahiy demek, mucizelerle desteklendiği için kesin bilgi kaynağı, ilmi zaruri diyor buna.
Diğeri ise mütevatir haber. Bu da şu demek, yalan söylemek için anlaşmış olmaları aklen, mantıklen imkansız olan çok büyük bir kalabalığın nesilden nesile aktardığı bilgiler.
Hı hı. Mesela?
Mesela hiç gitmediğimiz halde Paris diye bir şehrin varlığını bilmemiz ya da işte tarihteki büyük olaylar hakkındaki genel kabullerimiz. Bunlar mütevatir haberdir ve Maturidi'ye göre bu da sağlam, kesin bir bilgi kaynağıdır.
Tamam, duyular ve haber. Üçüncüsü neydi?
Ve üçüncüsü, işte Maturidi düşüncesinin belki de en can alıcı, en ayırt edici noktası, akıl. Yani nazar veya istidlal dediği şey, akıl, duyularla veya haberle edindiğimiz bilgilerden yola çıkarak göremediğimiz, doğrudan deneyimleyemediğimiz gerçekler hakkında mantıksal sonuçlar çıkarma yeteneğimiz.
Mesela evrendeki şu muazzam düzeni gözlemleyip, yahu bunun bir kurucusu, bir yaratıcısı olmalı demek, işte bu tam olarak aklın işidir. Maturidi için akıl sadece bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda diğer kaynakların yani haberin ve hatta duyuların bile sağlamasını yapan bir mihenk taşı adeta.
İşte bu akıl vurgusu gerçekten çok çarpıcı. Neden akıl Maturidi için bu kadar merkezi? Hani sanki diğerlerinden bile daha öncelikli gibi bir izlenim veriyor, öyle değil mi? Bu onu çağdaşlarından ayıran bir şey miydi o dönemde? Kesinlikle ayıran bir özellikti, evet. Maturidi'ye göre akıl o kadar temel ki, vahyin veya peygamberden gelen haberin doğruluğunu anlamak için bile ona başvurmak zorundayız. Yani bir peygamberin getirdiği mesajın gerçekten Tanrı'dan olup olmadığını anlamak.
Yani peygamberin peygamberliğini test etmek için mi?
Aynen öyle. Gösterdiği mucizenin gerçekten olağanüstü olduğunu kavramak, bunlar hep akli bir değerlendirme gerektirir diyor. Hatta daha da ileri gidiyor Maturidi, diyor ki, hiçbir peygamber gelmemiş olsa bile insanın sadece aklıyla evreni gözlemleyerek bir yaratıcının varlığını anlaması ve ona inanması zorunludur, vaciptir diyor. Bu çok iddialı bir söz.
Çok iddialı, evet. Bu, dine sağlam bir akli temel kazandıran çok güçlü bir duruş. Yani öyle sadece bana ilham geldi demekle ya da atalardan duyulanı sorgusuz sualsiz kabul etmekle, yani taklitle yetinmiyor, dilginin sağlam temellere oturması gerektiğini savunuyor. Aklı bu kadar öne çıkarıyor. Pekala, madem akıl bu kadar kilit bir araç, Maturidi bu güçlü aracı kullanarak en temel meseleye, yani Tanrı'nın varlığına nasıl ulaşıyor? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kaynaklarımızda bu delil, hani kozmolojik delil deniyor sanırım, oldukça detaylı anlatılmış.
Evet. Maturidi burada evrenden yola çıkan, işte kozmolojik delil dediğimiz klasik ama çok güçlü bir akıl yürütme kullanıyor. Kitab-ı Tevhid'in bel kemiği sayılır bu argüman. Adım adım giden bir mantığı var. Şöyle özetleyebiliriz belki.
Evren yani alem iki tür şeyden oluşur diyor. Özler, cevherler ve bu özlerde bulunan sürekli değişen nitelikler, arazlar. Renk, hareket, şekil, tat gibi şeyler arazdır.
Nitelikler yani.
Aynen, nitelikler. Bu arazlar yani nitelikler kendi başlarına var olamazlar. Mutlaka bir taşıyıcıya, bir cevhere ihtiyaç duyarlar. Ve en önemlisi sürekli değişirler. Yani bir an var olurlar, bir an yok olurlar. Demek ki sonradan olmadılar, yani muhtestirler. Eğer bu nitelikler, arazlar sonradan olmadırsa ve özler, cevherler de onlarsız düşünülemezse, o zaman bu niteliklerle birlikte var olan tüm evrende bir bütün olarak sonradan olmadır, yani muhtestir, bir başlangıcı vardır.
Tamam, evrenin bir başlangıcı var. Buradan yaratıcıya nasıl geçiyor? İşte mantık burada devreye giriyor. Başlangıcı olan her şeyin mutlaka bir başlatıcısı, bir yaratıcısı, muhdis olması gerekir. Kendi kendine var olamaz. Peki bu yaratıcı nasıl olmalı? Onun kendisinin bir başlangıcı olamaz. Yani ezeli, kadim olmalıdır.
Çünkü düşünün, eğer onun da bir başlangıcı olsaydı, onu da başlatan başka bir yaratıcı gerekirdi. Onun da bir yaratıcısı. Bu durum bizi mantıken çıkmaz bir sokağa, sonsuz bir geriye gidiş zincirine, yani teselsül dediğimiz imkansız bir duruma sokardı.
Anladım. Sonsuza kadar gidemez yani.
Gidemez. Dolayısıyla bu değişen ve sonradan var olan evren zorunlu olarak ezeli, başlangıcı olmayan bir yaratıcının varlığını aklımıza gösterir diyor Maturidi.
Anlıyorum. Evrenin bir başlangıcı olması fikri, ezeli bir yaratıcıyı işaret ediyor. Mantıklı. Peki ya bu yaratıcının tek olduğu fikri, yani tevhid, Allah'ın birliği ilkesi? Maturidi birden fazla tanrı olabileceği ihtimaline karşı ne diyor? Bu da en az varlık kadar temel bir soru aslında İslam düşüncesinde.
Kesinlikle. İşte burada da yine akıl devreye giriyor tevhidi, yani Allah'ın birliğini kanıtlamak için. Maturidi'nin argümanı burada da oldukça sağlam ve mantıksal. Diyor ki, eğer birden fazla, hani mutlak güce sahip ezeli tanrı olsaydı ne olurdu?
Kaçınılmaz olarak aralarında bir çıkar çatışması, bir irade uyuşmazlığı çıkması gerekirdi. Düşünün, iki tane her şeye gücü yeten varlık var. Biri bir şeyin olmasını isterken diğeri tam tersine olmamasını istese ne olur? Ne olurdu gerçekten? Birkaç ihtimal var Maturidi'ye göre. Ya ikisinin de dediği olmazdı, bu durumda ikisi de aciz, güçsüz olurdu, tanrı olamazlardı. Ya birinin dediği olurdu, diğerininki olmazdı, bu durumda dediği olmayan yine aciz olur, tanrı olamazdı. Ya da ikisinin de dediği aynı anda olurdu ki bu da mantıksal bir çelişki, yani bir şeyin aynı anda hem var hem yok olması gibi bir saçmalık olurdu.
Oysa biz evrene baktığımızda ne görüyoruz? İnanılmaz bir düzen, bir uyum, bir işleyiş var. Kanunlar var. Bu durum, tek bir iradenin her şeyi bilen alim, her şeye gücü yeten kadir ve sonsuz bilgelik sahibi hakim, tek bir yaratıcının eseri olduğunu gösteriyor.
Yani evrendeki düzen tek bir yöneticiye işaret ediyor.
Aynen öyle. Birden fazla tanrı olsaydı ya güçleri sınırlı olurdu ya da aralarında bir iş bölümü olması gerekirdi ki bu da onların mutlak tanrı olamayacağını gösterir. Mutlak güç ve hakimiyet ancak tek bir varlıkta toplanabilir. Bu yüzden Allah birdir. Tevhid esastır.
Gerçekten de adım adım ilerleyen sağlam bir mantık zinciri kurmuş. Peki bu tek, ezeli, güçlü yaratıcı nasıl bir varlık? Onun niteliklerini yani sıfatlarını nasıl anlayabiliriz? Hele de onu yaratılmışlara benzetme hatasına yani teşbih dediğimiz o tuzağa düşmeden bunu nasıl başaracağız? Biliyorum bu konu tarih boyunca çok hassas, çok tartışılmış bir konu. Bu gerçekten de hani ince bir ipte yürümek gibi bir şey. Maturidi'nin temel ilkesi şu: Allah yarattığı hiçbir şeye benzemez. Buna muhalefetün lil havadis ilkesi deniyor. Yani o zamanın, mekanın, değişimin tamamen ötesindedir, başlangıcı ve sonu yoktur. Maturidi, Allah'ın kendi zatıyla var olan, ondan ayrılmayan ezeli sıfatlarını kabul ediyor. İşte hepimizin bildiği hayat, diri olması, kudret, gücü yetmesi, ilim, bilmesi, irade, dilemesi, sem, işitmesi, basar, görmesi, kelam, konuşması gibi sıfatlar. Bir de Maturidi'ye özgü olarak daha çok vurgulanan tekvin yani yaratma sıfatı var. Peki ya Kur'an'da geçen, hani ilk bakışta sanki Allah'ı insana benzetir gibi duran ifadeler var. El, yüz, arşa istiva yani oturma gibi. Bunlara ne diyor? Müteşabihat deniyordu sanırım bunlara. Evet, müteşabihat. İşte Maturidi burada çok dengeli, çok dikkatli bir yol öneriyor. Bu ifadeleri alıp Allah'a bir el, bir yüz, bir oturma şekli yakıştırmaktan kesinlikle kaçınıyor. Teşbihten yani benzetmeden şiddetle sakınıyor. İki temel yaklaşım sunuyor.
Ya diyor ki bunların anlamı Allah'a aittir. Biz bunların mahiyetini nasıl olduğunu bilemeyiz. Nasıllığını sorgulamadan bila keyf iman ederiz. Bu bir yol. Ya da ikinci yol bu ifadeleri Allah'ın yüceliğine ve onun hiçbir şeye benzemezliği, muhalefetün lil havadis ilkesine uygun düşecek şekilde mecazi olarak yorumlamak, yani tevil yapmak.
Mesela nasıl bir yorum?
Mesela Allah'ın eli ifadesini Allah'ın gücü, kudreti, nimeti, yardımı olarak anlamak gibi. Arşa istivayı kainatı egemenliği altına alması, hükmetmesi olarak yorumlamak gibi.
Allah'ın şanına yakışır şekilde tevil ediyor. Özellikle Allah'ın kelam, yani konuşma sıfatı üzerinde de çok duruyor. Allah'ın konuşmasının bizim gibi harflerden, seslerden oluşmadığını, bunun ezeli bir sıfat olduğunu söylüyor. Kur'an ise bu ezeli kelamın mahluk, yani yaratılmış bir ifadesi, bir yansımasıdır ona göre. Bir de o meşhur tekvin sıfatı var demiştik. Bu da şu anlama geliyor: Allah'ın yaratma gücü, yaratma fiili de ezelidir. Yani Allah ezelden beri potansiyel olarak yaratıcıdır. Ama yarattıkları mükevvenat onun bilgisi ve dilemesiyle belirli bir zamanda varlık alanına çıkar. Yani Allah'ın yaratıcı olması sonradan olan bir şey değil, ezeli bir sıfatı. Bu sıfatlar ve yorum meselesi bizi kaçınılmaz olarak İslam düşüncesinin en, nasıl desem, en çetrefilli, en tartışmalı alanlarından birine getiriyor: kader, insan iradesi ve sorumluluk. Bir yanda her şeyi bilen, dileyen ve yaratan mutlak bir güç var. Diğer yanda ise seçimlerinden sorumlu tutulan insan. Maturidi bu görünürdeki gerilimi nasıl aşıyor? Yani bütün bunlar ne anlama geliyor sizin için? Bu dengeyi nasıl kuruyor Maturidi?
Bu gerçekten de kelam tarihinin Everest'i diyebileceğimiz zorlukta bir konu. Maturidi bu hassas dengeyi kurmak için anahtar bir kavram kullanıyor. Kesp, kazanım, edinim anlamına geliyor. Bu kavrama göre insanın yaptığı eylemlerin asıl yaratıcısı, halk, Allah'tır. Yani o eylemi yoktan var eden O'dur. Fiziksel olarak ortaya çıkaran. Ancak insan kendi özgür iradesiyle o eylemi yapmaya yönelir, onu tercih eder, seçer. İşte bu yönelişe, bu tercihe, bu seçime kesp deniyor.
İnsanın sorumluluğu da tam olarak bu kesbinden, yani kendi seçiminden, tercihinden kaynaklanıyor. Yani eylemi yaratan Allah ama onu seçip işleyen, bir bakıma kazanan sensin.
Yani fiil Allah'tan, tercih kuldan gibi bir şey mi?
Aynen öyle, çok güzel özetlediniz. Bu formül, ne insanın tamamen rüzgarın önündeki yaprak gibi olduğunu söyleyen aşırı kaderciliğe, yani cebriyeye, ne de insanın kendi eylemlerinin mutlak yaratıcısı olduğunu iddia ederek ilahi kudreti sınırlayan Mutezile'nin görüşüne prim vermeden bir orta yol bulma çabasıdır aslında. Şöyle bir ayrım da yapıyor Maturidi, bu da önemli. İyi eylemler Allah'ın iradesi, bilgisi, takdiri, emri ve rızasıyla gerçekleşir. Yani Allah hem olmasını diler, hem emreder, hem de o fiilden hoşnut olur.
Kötü eylemler ise yine Allah'ın iradesi, bilgisi ve takdiriyle, yani o izin vermeden, o yaratmadan hiçbir şey olmaz, gerçekleşir ama onun emri ve rızası olmaksızın meydana gelir.
Yani Allah kötülüğün olmasına izin veriyor ama onu emretmiyor ve ondan razı olmuyor.
Kesinlikle. Kötülüğü yaratır ama ondan hoşnut olmaz ve onu emretmez. Sorumluluk tamamen o kötü fiile seçen yani kesbeden kula aittir.
Peki ya iman? İman nedir Maturidi için? Artar mı, eksilir mi bu iman dediğimiz şey? Yaptığımız ibadetlerin, iyi veya kötü davranışların imandaki yeri nedir? Bunlar da çok temel, çok pratik sorular aslında.
Maturidi imanı çok net tanımlıyor, bu da onun önemli katkılarından biri. İman, diyor, öncelikle ve esasen kalbin tasdikidir. Yani tasdik bil kalb. Aklın ve vicdanın Allah'tan gelen mesajı, temel inanç esaslarını tereddütsüz şekilde kabul etmesi, onaylaması, içselleştirmesidir. Buna bir de genellikle dilin ikrarının, yani bu kalpteki inancı sözle ifade etmenin eklenmesi gerekir. Ama asıl olan temelde yatan şey kalpteki o kesin onaydır. Eylemler, yani amel dediğimiz namaz, oruç, zekat, iyi davranışlar vesaire ise,
İbadetler ve ahlaki davranışlar yani.
evet, onlar imanın kendisi veya olmazsa olmaz bir parçası değil, daha çok onun göstergeleri, meyveleri, kanıtlarıdır. İman ağacının meyveleri gibidir ameller. İşte bu tanımdan hareketle Maturidi diyor ki, imanın özü, yani kalpteki o tasdik hali, o çekirdek inanç artmaz veya eksilmez. Bir insan ya inanıyordur, mümindir ya da inanmıyordur, kafirdir. Azıcık inanmak veya çok inanmak diye bir şey olmaz özünde. Ancak imanın dışa vurumu, gücü, parlaklığı, kişinin imanındaki sebatı, olgunluk, kemal seviyesi yapılan iyi amellerle veya edinilen daha derin bilgiyle artıp eksilebilir. Yani iman ağacının kökü sabittir, değişmez. Ama dalları, yaprakları, meyveleri yapılan amellere göre gelişebilir veya zayıflayabilir. Kalpteki tasdikin gücü artabilir.
Bu tanım o zaman günah işleyen müminlerin durumu hakkındaki görüşünü de doğrudan etkiliyor anladığım kadarıyla. Yani büyük bir günah işleyen kişinin durumu ne oluyor Maturidi'ye göre? Mesela içki içen, zina eden bir mümin.
Evet, tam olarak öyle. Bu tanım oraya bağlanıyor. Maturidi bu konuda da aşırı uçlardan, sert hükümlerden kaçınıyor.
Büyük günah, kebire işleyen bir mümin, eğer işlediği günahı inkar etmiyor veya onu helal saymıyorsa, iman dairesinden tamamen çıkıp kafir olmaz. Bu noktada büyük günah işleyeni hemen tekfir eden, kafir ilan eden haricileri sert bir dille eleştirir. Aynı şekilde büyük günah işleyenin ne mümin ne kafir olduğunu, ikisi arasında arafta bir yerde el menzile beynel menzileteyn bulunduğunu ve tövbesiz ölürse sonsuza dek cehennemde kalacağını söyleyen Mutezile'ye de katılmaz.
Peki ne diyor Maturidi?
Maturidi'ye göre büyük günah işleyen kişi hala mümindir. İmanı gitmemiştir ama günahkardır, fasık. Onun ahiretteki durumu tamamen Allah'ın iradesine, onun rahmetine ve adaletine kalmıştır. Allah dilerse onu affeder, doğrudan cennete koyar, dilerse günahı ölçüsünde cezalandırır ama cezasını çektikten sonra yine bir mümin olarak cennete girme ihtimali vardır. Yani büyük günah işlemek kişiyi otomatik olarak sonsuz cehenneme mahkum etmez Maturidi düşüncesinde. Bu ehli sünnetin genel kabul gören, daha kucaklayıcı, daha rahmet odaklı yaklaşımıdır aslında.
Tekrar başa akla dönersek, konuşmamızın başında dedik ki, Maturidi'ye göre akıl, Tanrı'nın varlığını anlamak için çok temel ve hatta vahiy olmasa bile zorunlu, vacip. O zaman peygamberlere neden ihtiyaç var? Akıl madem bu kadar güçlü, tek başına yeterli değil miydi Maturidi'ye göre? Vahyin rolü ne burada?
Bu çok yerinde ve mantıklı bir soru. İşte bu soru Maturidi'nin sistemindeki o hassas dengeyi çok güzel gösteriyor. Evet, akıl çok önemli, çok değerli ama Maturidi aklın da sınırları olduğunu kabul ediyor. Yani aklı mutlaklaştırmıyor. Akıl tek başına yaratıcının varlığını, birliğini, onun bazı temel sıfatlarını ve bazı temel ahlaki doğruları, mesela yalanın kötü, adaletin iyi olduğu gibi evrensel ilkeleri kavrayabilir. Buraya kadar tamam. Fakat iş Allah'a nasıl ibadet edileceğine gelince
Yani namazın nasıl kılınacağı, orucun nasıl tutulacağı gibi detaylar
kalır. Akıl bize Allah'a şükretmelisin diyebilir ama beş vakit namazı emretmez. Aynı şekilde ölümden sonraki hayatın ayrıntıları, cennet, cehennem, melekler, ahiret halleri gibi duyularımızın ve aklımızın doğrudan kavrayamayacağı gaybi, yani görünmeyen, aşkın aleme ait konular hakkında kesin bilgi sahibi olmak için de vahye, yani Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği mesaja ihtiyaç duyarız.
Peygamberler bu mesajı hatasız bir şekilde, yani ismet sıfatıyla korundukları için eksiksiz ve doğru bir şekilde iletirler. Ve iddialarının doğruluğunu kanıtlamak için de sıradan insanların yapamayacağı olağanüstü olaylar, yani mucize gösterirler.
Yani akıl temeli atıyor, vahiy binayı kuruyor gibi bir şey mi?
Harika bir benzetme. Aynen öyle. Maturidi için akıl sağlam bir zemin hazırlıyor, inancın rasyonel temelini oluşturuyor. Vahiy ise bu zemin üzerine binayı inşa ediyor, bize yol haritasını çiziyor, detayları ve gaybi bilgileri veriyor. İkisi rakip değil, birbirini tamamlayan, birbirine muhtaç iki ortak gibidir Maturidi'nin sisteminde.
İmam Maturidi'nin Kitabut Tevhid'inden sizin için derlediğimiz bu temel noktalara şöyle bir baktığımızda, gerçekten de akla verdiği o sarsılmaz değer ama aynı zamanda aklı asla putlaştırmayıp vahiy ile ustaca dengeleme çabası çok net bir şekilde öne çıkıyor. Bilgi kaynakları teorisi, Tanrı'nın varlığı ve birliği konusundaki akli delilleri, onu doğru anlama çabası, sıfatlar meselesi, kader ve irade gibi gerçekten zorlu konulardaki o nüanslı, dengeli yaklaşımları. Tüm bunlar, Sünni kelam düşüncesinin ve özellikle bizim coğrafyamızdaki, yani Türkistan ve Anadolu'daki Hanefi Maturidi İslam anlayışının omurgasını nasıl oluşturduğunu hakikaten gözler önüne seriyor. Evet, Maturidi'nin mirası hem çok derin hem de şaşırtıcı derecede güncel aslında. Belki sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak, üzerine biraz kafa yormanızı sağlamak ilginç olabilir. Düşünün, Maturidi kendi çağında birbiriyle kıyasıya mücadele eden çok farklı felsefi ve teolojik akımların tam ortasında duruyordu.
Yani karşısında Mutezile var, Cebriye var, Kerramiye var, felsefeciler var. Onlarla polemiğe girmekten hiç çekinmedi ama aynı zamanda onların argümanlarını ciddiye aldı, anladı ve bunlara cevap verirken kendi tutarlı sistemini kurdu. Onun bu yöntemi, yani farklı görüşleri ciddiye alma, akıl ve nakli yani vahyi birlikte kullanarak dengeli bir sentez arama ve ifrat ile tefritten yani aşırı uçlardan kaçınma tavrı, acaba bu tavır günümüzün bu bilgi bombardımanı, sosyal medyadaki o keskin kutuplaşmalar ve karşılaştığımız karmaşık etik sorunlar karşısında size nasıl bir yol gösterebilir? Kendi inançlarınızı, değerlerinizi veya dünya görüşünüzü anlamlandırırken aklın rolü ve sınırları üzerine yeniden düşünmek, belki de Maturidi'nin bize yüzlerce yıl öncesinden uzattığı bu değerli mirası en anlamlı şekilde günümüze taşımak olacaktır. Ne dersiniz?